Anaçağ TV.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Bugün sizinle birlikte bedensel koordinasyon dersimizin kapsamında tek ve çift ayak zıplama etkinliği yapacağız. Çocuklar, zıplamayı seviyor musunuz? Evet, ben de çok seviyorum. Ve aramızda kalsın, en çok yatağımın üstünde zıplıyorum, biliyor musunuz? Sizin de bunu yaptığınıza eminim. Şimdi isterseniz etkinliğimizi nasıl yapacağımızı anlatayım size. Daha sonra siz de benim gibi hazırlıklarınızı tamamlayın ve birlikte aynı anda etkinliğimizi yapalım. Hazır mısınız? Harikasınız çocuklar. Bu etkinliğimizi yapabilmek için bazı ayak şekillerine ihtiyacımız var. Yerde gördüğünüz gibi 3 tane sağ ayak, 3 tane de sol ayak şeklim var. Ve bu ayak şekillerini bazı konumlara göre yerleştirdim. Bu ayak şekillerinin durduğu yerler bize nasıl zıplamamız gerektiğini gösterecek. Mesela ayaklar yan yana duruyorsa biz çift ayak zıplamamız gerekiyor, bunu anlayacağız. Sağ ayak bir tane varsa sağ ayağımızın üzerine bir kere zıplayacağız. Eğer sol ayak şekli tekse de sol ayağımızın üzerine bir kere zıplayacağız demek oluyor. Peki başka ne var burada yerde, görebiliyor musunuz? Harikasınız çocuklar. 4 tane topum ve parkurumun bittiği yerde de büyük bir sepetim var. Tek ve çift ayak zıplamalarımı yaparken sırasıyla toplarımı yerden alacağım. Zıplamalarımı gerçekleştirdikten sonra da topumu sepetin içine bırakacağım. Hadi siz de benim gibi hazırlıklarınızı tamamlayın ve etkinliğimize hep beraber başlayalım. Hazırlanmanızı bekliyorum. Evet, geldiniz mi? Harikasınız çocuklar. Etkinliğimize başlamak için yerden bir tane top aldım. Topu elimde tutuyorum. Önümde iki tane yan yana duran ayak şeklim var. Bu ne demekti? Evet, çift ayak zıplayacağım demek. Zıplıyorum. Harikasınız. Şimdi önümde sağ ayak şekli var. Sağ ayağımı basarak sol ayağımı yukarı kaldırarak zıplayacağım. Haydi başlayalım. Şimdi önümde tekrar iki tane yan yana duran ayak şeklim var. Ne anlama geliyordu? Çift ayak zıplayacağım. Şimdi de sıra sol ayağımda. Parkurumu tamamladığıma göre topumu sepete bırakabilirim. Şimdi en başa dönmem gerekiyor. Tekrar bir top aldım. Çift ayak zıplıyorum. Sağ ayağımla zıplıyorum. Tekrar çift ve sol. Topumu bıraktım. En başa tekrar dönmem gerekiyor. Üçüncü topumu aldım ve ilerliyorum. Biraz hızlanabiliriz isterseniz. Çift, sağ, çift, sol. Topumu bıraktım. En başa tekrar dönüyorum ve son topumu alıyorum. Haydi şimdi hiç konuşmadan yapalım.
Bravo çocuklar, harikasınız. Etkinliğimiz burada sona erdi. Ben 4 tane topla yaptım ama siz dilediğiniz kadar fazla topla yapıp tek ve çift ayak zıplama etkinliğini gerçekleştirerek bu konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki bedensel koordinasyon etkinliğimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anaçağ TV.